Gözünden kanalına hoş geldiniz. Bugün tersten başlıyoruz. Her zamankinden alışılmış. Peynirlerin bulunduğu bölümden girdik. Şuradan girişten başlayalım. Yine teyzeler çiçekleri var. <clears throat> Patates ve soğan fiyatlarına bak. Bizimkiler nerede hanım kız?
Şu e, balık yer var ya, onun karşısında.
Ha tamam. Şu köşede mi?
Evet.
Tamam.
Balıkçı var ama.
Tamam. Tamam sağ ol. Patates üç kilo yirmi lira demiş. Soğanı merak ediyordum. Soğan da on beş lira olmuş. Evet. <clears throat> Soğan genelde on beş lira. <clears throat> on üç liraya da varmış. on beş liraya da var. Aleykümselam Kader abla. Selamlar, hürmetler bizden. Çine pazarını size aktarıveriyorum.
on lira bir dakika.
Ne satıyorsunuz gençler? Han neredeyiz aşureler? Öğrencilerimiz de varmış burada bak. Han nerede? Şu arka tarafta mı? Ha tamam. Geliyorum o tarafa. Hayırlı işler.
Sağ olun hocam, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Bu bizim edebiyatçımız. Böyle her pazar dolaşır. Tamam mı?
Nar ekşileri ne kadarmış?
Nar ekşileri seksen lira hocam.
Kendi yapımınız mı?
Kendi yapımız tabii ki, doğal.
Hmm. Yani yarım kilosu kırk lira değil mi?
Hayır, şişesi seksen lira.
E, e, yarım litresi seksen lira, çok pahalı değil mi?
Böyle. Bu yarım litre değil.
He? Kilo öyle mi?
Kiloyla satılıyor bunlar. Evet.
Ha.
Bak etmesini bir bilsen.
Öyle mi?
He.
Ha.
on on dört bir kazan nar ekşisi oluyor. Dibinde bir kilo.
Bak. Bu siz bunları ne yapıyorsunuz? Satacak mısınız?
Bunları satıyoruz.
Ha.
Depremzedelere gönderiyorum.
İyi, tebrikler sizi. Yani depremzedelere katkı olsun diye, öyle mi? Peki. Peki size hayırlı işler dilerim. İncir ne kadar?
seksen lira abi, yetmiş beş olur.
seksen lira.
yetmiş beş.
Ha.
Ya iyi.
Güzel. Peki. Hayırlı işler dilerim. Teşekkür ederim. Sağ ol. Sadece ee, pazarı konuşalım. Canlı yayın. Elmalar var. Patlak incirler bunlar. yetmiş beş lira, seksen lira, yetmiş lira. Ayvalar var. Tereyağı ne kadar acaba? yetmiş yüz kırk lira yani kilosu, değil mi? Hayırlı işler. Hayırlı işler gençler. Ekonomik indirimli değil mi fiyatlar? Burada depremzedelere destek amacıyla okullar stand açmış. Çine Anadolu Lisesi ve Çine e, Belediyesi'nin oluşturduğu etkinlikte Çine Anadolu Lisesi nasıl gidiyor Çine Anadolu Lisesi?
Çok iyi.
Tebrik ederiz. seksen lira diyor. iki yüz lira diyor.
Ben de tatlı bir şey alayım ya. Ne alayım tatlı bir şey?
Hocam ne isterseniz. Tatlı pasta verebiliriz. Orada e, kek var. Sigara verebiliriz.
Şuradan bir dilim kek alabilir miyim?
Tabii ki.
Şöyle. Teşekkür ederim. Merhabalar. Ben şöyle bir dolanayım geleyim. Çayınız yok mu? Keşke çayınız da olsaydı. Tamam. Dolanıp geliyorum hemen. Size kolay gelsin. Tebrik ederim. Alkışlıyorum. Gezginin Gözünden sayfasından bakabilirsiniz. Şu anda izliyorlar zaten sizi. Evet, baştan sona pazarı dolaştırıvereyim. Ondan sonra bugünlük yayınımız bu kadar olsun. Evet, Çine Pazarı'ndan bugünlük bu kadar. Bir başka yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.